Üniversite sınavı sil baştan. Açıklama YÖK Başkanı Profesör Doktor Yekta Saraç'tan geldi. Saraç öğrencilere müjde verdi. Soru sayısını azaltacaklarını açıkladı.
Bu sene öğrencilerin açık uçlu sorularla tanışmasını sağlayacak bazı az sayıda soru sorulacağını ifade edebilirim.
Saraç'ın açıkladığı bilgilere göre İlahiyat ve Eğitim Fakülteleri LYS puanıyla öğrenci alacak.
Öğretmen yetiştiren programlar bir birinci aşamadaki sınavla öğrenci alıyor, bir de ikinci aşamadaki sınavla öğrenci alıyor. Biz önce bu birinci aşamayla öğrenci alan öğretmenlik programlarını artık ikinci aşamaya nakletme kararı aldık. Bu çok önemli, çok radikal bir karar.
Üniversite sınav sisteminde başarı sıralaması şartı da getirilecek.
Bütün bu LYS'den ikinci aşamadan öğrenci kabul edecek programlar için bir başarı sıralaması şartı getirdik. Bu başarı sıralaması şartı da 240 bin. 240 binden aşağısının artık bu programlara girmesi söz konusu olmayacak.
YÖK Başkanı Saraç, FETÖ terör örgütü ve diğer terör örgütüyle mücadele kapsamında akademik alanda yapılan son çalışmaları da açıkladı.
İhraç edilen toplam personel durumu bugün itibariyle 3850 akademik, 947 idari personel, toplamda 4797 kişi üniversitelerden ihraç edildi. Bunların bir kısmının itirazı söz konusu oldu ve 16 kişi kadar yeniden ihraç edilenlerden geri dönüşü sağlanıldı. Ama 4797 kişinin ihracını burada söyleyebiliriz. Bir de açığa alınan toplam personel durumunu da burada ilk defa açıklamak isteriz. 3025 akademik ve idari personel bu bağlamda, yani FETÖ bağlamında açığa alındı.